29 Ekim Cumhuriyet Bayramı tüm yurtta olduğu gibi Şanlıurfa'da da çeşitli etkinliklerle kutlandı. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Zemzem Gülender Açanal, Edessa TV açıklamalarda bulunarak şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum diyerek Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı.
84 milyon tek yürek olarak Cumhuriyetimizin kuruluşunun 98. yılında yurdumuzun dört bir köşesinde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde coşkulu bir şekilde bayramımızı kutluyoruz. Kurtuluş mücadelemizin başkomutanı Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere tüm silah arkadaşlarını ve bu vatan için, bu bayrak için toprağa düşmüş, şehadet şerbeti içmiş bütün şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. Sizin vesilenizle Şanlıurfalı hemşerilerimizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül ise milletçe büyük başarılar, büyük mutluluklar elde ettik. Bayramımız kutlu olsun dedi.
Evet, ben bugün Cumhuriyetimizin 98. kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Bütün hemşerilerin bayramı tebrik ediyorum. Tabii biz bir kadim devletiz. Bu topraklarda 1000 yıldır varız. Milletçe büyük sıkıntılar, büyük başarılar, büyük mutluluklar elde ettik. Sevincimiz bir, üzüntümüz bir oldu. Önümüzde sıkıntılarda aşacak bir gücümüz, birlik ve beraberliğimiz var. Ben bugün tekrar hemşerilerimize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.